Biz ev yaparak başladık. Yani ihtisasımız da ev yapmak. Ama temel bir mesele olarak şöyle ayrıldık biz. Yani bizim için lokasyon isterseniz Bağdat Caddesi deyin, isterseniz Pendik deyin, isterseniz Zeytinburnu deyin, değişmemek üzere biz hiçbir zaman bir parsel bazında bir yer yapmayı öngörmedik. Demin ifade ettiğim Tafil amcanın bana verdiği ilk ruhsat da 15.000 metrekarede 36 tane villaydı. Kaç sene? 50 sene evvel. Yani ufkumuzda bizim hiç şu olmadı. Bir parsel alalım, sağdan 3 metre, soldan 5 metre, arkadan da 2 metre çekelim. Buraya bir blok dikelim. Al sana konut. Bu bizde olmadı. Biz daima büyük alanları geliştirdik. Bu gelişme sürecimizde temel ilkemiz evin içini herkes yapar. Yani tuğlayı ördünüz, doğramayı taktınız, camları da taktınız, bir mutfak yap, bunu zaten yapmak zorundayız. Biz evin dışında bir hayatı mimariye aktarmak istedik.